Ben Kamerun'u mu alacağım?
WendeL vs Adam Souza.
Aha.
Ne bu abi?
Uzun bir aradan sonra.
Oo.
Bak şeyi aldı.
Eşeği sağlam kazığa bağladı.
Hyuga.
WendeL.
Burada da Brezilya. Oo. Hyuga ha?
Japonya, Brezilya.
Wakabayashi Hyuga.
Matsuyama var oğlum burada. Matsuyama.
Bilal'in en sevdiği şey.
Japonya.
Geçmiyor abi toplar. <laughs> Kaysana oğlum. Yapma be. Hadi. Allah'ım yarabbim.
WendeL Japonya aldıysa sıkıntı büyüktür kardeş.
Ben de tak. <laughs> Tut oğlum onu, tutarsın biliyorum Brezilya.
Tutamasa bile.
Adamın Japonya ile win skorları var kardeş.
Geliyor. Hazırlan.
Geliyor, ne yapalım?
Üçlü combination.
Kaleci açmak da yetmedi.
Evet abi sunları. Ben de çok güzel. Japonya stadı tıklım tıklım dolu.
Mesafe tanımaksızın şutlarını çekiyor WendeL.
Ananı.
Aha.
Ana.
Bu bir bal.
Bu da bal.
Yani Adam Souza'nın bu saniyeye kadar gol yememesi gerçekten.
Bandırayım da. Çok şans. Mucize.
Yani.
Anzer'den bal siparişi vermiş belli.
Go. Tut lan.
Aha.
Geliyor. Bir tane daha geliyor.
Bu maç böyle bitmez. Böyle bitmez dedi. WendeL. Aman Allah'ım. Bunu da mı kurtardı?
Acaba WendeL. Ne yapıyor? Vursana ya.
Dur ya.
<laughs> Koş koş. 1-0 mı oldu? Brezilya beni imkansız. 5 tane daha alıyor. Brezilya beni nasıl yenecek? Brezilya iyi ya. Bak şimdi.
Kore, yine Kore.
WendeL geliyor, artistik gol atma şimdi. Buradan Bilal Kurtuluş'a selamlar. Tatile çıktı herhalde. Gelmez o.
Antalya'da mı?
Alanya. Artık ciddiyete dön kardeş.
Yine mi Japonya? Fransa bana ters geliyor ya.
Oo. Bırak.
Fransa.
Zinedine Zidane.
Zidane. Dur.
O ne lan?
Yerden kestim ayaklarını ha. O ne lan? Geliyor. Kaleci de yok.
Kaleci de yok ama. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok.
Bana işi gol atalım da.
Yavaş yavaş hızlanır diyorsun ha? Vites arttıra arttıra.
Ne lan?
Kubbeyi açtı. Ulan WendeL. WendeL golü boşuna koymadık o uzaktan gollere ismini.
Değil mi?
Combination.
Asla.
Yok daha neler.
Hadi be. Nasıl olmadı oradan? Hadi onu ama atacağım bundan sana bir tane. Sürpriz.
Hı-hı.
İlla bir uçan kafa atacağız diyorsun ha?
Bir tane.
Atarsın.
Aha!
Hı-hı.
Ben de.
Uy, ne direktmiş bunlar be.
Hakikaten de nedir? <laughs>
Hadi be, o olsa.
Kar 1-0 1-0 mı gidiyor ya?
Ben de Fransa ters takım ha.
Yanlış yaptık.
2.
Evet, 2.
0-2.
Bilal yuvana geri dön.
Hadi Bilal, hadi Bilal.
Evet.
Duygu.
Özüne geri döndü WendeL.
Evet. Yanlış yapıyorum.
Daha ısınamadın. Kaleci
Geri zekalı, ben zaten geliyorum. Niye geliyorsun sen?
Gerizekalı işte.
Geri zekalı.
<laughs> Boşuna mı gerizekalı diyorsun?
Yani.
Vallahi ya.
Evet.
Yok daha neler.
Oh.
Hoca.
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 Kalecim yok lan.
Bırak oğlum kaleciyi de.
Aa.
Penaltı. <laughs> Gol yapıp yapıp duruyor. <laughs> Adem sana bu dalga geçmeleri göstereceğim sana.
Fantezi.
Fantazi hes. Sana göstereceğim.
Kale boş.
Yok.
Oo, iyi pastı ha. Vallahi havadan iyi pastı abi.
Sen de buna bir fantazi yap abi. Aha.
<laughs>
<laughs>
Evet. Ben de buna bir fantazi yapacağım.
Ulan tüm maçlar alt bitti be. WendeL golü atıp işi bitirecek mi? Geldi.
Vur lan. Vursana, bitti bitti.
Geldi. Geldi.
Ananı. <laughs> Vursana niye
Ulan var ya.
<laughs> Saniye bitecekti diye ben.
vuruyor lan? Hadi. Niye vurmadın erken? Neyse. Şöyle
Çağırsana adamı.
Gelsene.
Lan. Ulan Hüsam haydi. Aa, girmedi adam, kolu bıraktı lan gol oldu diye.
Aha. Lan
Son şeytanım son.
Adamlar resmen kopuyorlar gülmekten.
Aha. Lan.
Oğlum ben gidiyordum lan.
Daha ne yapayım?
Abi direkten döndü, inanılmaz ya.
O zaman tuş basmıyor. Ha.
Daha ne yapayım?
Altın gol. Gol olacak mı?
Çağır lan, çağır şunu.
Ne, basmıyor mu?
Şansa bak.
Evet. Kısa bir ara. Evet, kısa bir tadilattan sonra tekrar devam. Skor 0-2. Aha,
0-3'e gidiyor.
Ha?
0-3'e gidiyor.
2-0 değil mi?
He. WendeL bugün.
Tam zamanına geldi.
WendeL gollerine başlamadın daha ya. Sen hala şeydesin, düğünlerde, derneklerdesin ya.
He işte ya. <laughs> Sorma.
Bitmeyen tatillere gidiyor adam ya.
O nasıl olmuyor lan?
Sıcak havalarda hep düğünler, dernekler devam abi.
Evet. Düğünden mi?
Aha.
Hı.
Yok. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Versenize lan.
Tam yok.
Yoksa direkt atarım diyorsun ha.
Bak.
Kalecinin de işe yaramıyor. <laughs>
He ya. Bilmiyorum ama sanki ben hiç şey yapmıyorum.
Sen ısınamamışsın daha. Bir de Adam Souza'nın balı da var.
Balı da <laughs> az önce balları gördük.
Bal da var. Bal da var.
Avans mıydı onlar?
Yok canım, ne avansı.
Oo.
Ay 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 ay.
Geliyor. Üçüncü de geliyor.
Ahlar vahlar arasında top santimlerle dışarı çıkıyor. 0-3 oluyor skor.
İyi gidiyor. <laughs>
Geri dönüşlerin adamı Adam Souza
0-3.
farka doğru gidiyor.
Evet. Bilmiyorum ama.
Ama WendeL de pes etmez abi.
Kamerun. Büyük al. Ayaklarını yerden kesiyor adam. <laughs> Gelince açacaktı. Tam oradayken.
Biliyorum.
Tutardı o zaman ha. Tam böyle geldiği zaman açacaktı. Dibinde.
Açma.
Bomboş kale.
Aha.
Biraz sert hafif dokun, sağ tarafa gol. Falso ver.
Mükemmel bir orta ve gol. Kendi kalesine attı.
Cafu.
Roberto Carlos yerlerde.
Oha. Hop.
Çok saniye var. Köprünün altından çok sular akar diyor WendeL. Mükemmel bir tek pas. Gol. Gol.
Bunlar hep avanstı.
WendeL varsa umut vardır. Haydi bakalım. Skora denge geldi. İnanılmaz bir hata. Aman Allah'ım.
Evet.
Pas verdi.
Atamayana atarlar olacak mı?
Ben de biraz avans verelim dedik. Veremez sevinsin. Ha?
Ulan sen kimsin bana avans vereceksin?
Aleykümselam. Ayberk ne haber?
<laughs> Allah.
Sen geldin mi patronun gelmiyor. Patronun geldi mi sen gelmiyor. Yapıştır. 2-0'dan al şu maçı WendeL. Abi.
Tek pas mı?
Aa. Hep sende başlıyor uzatmalara.
Ben de anlamadım ki.
Torpilli abi o. Ballı bugün. Ne oldu, kendi kalene mi gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Hadi ya.
Hey.
Lan yürüsene. Bak.
0-3.
0-4. 0-3 değil.
Evet.
0-4.
Kamerun. Muz şutu.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok kardeş.
Ekvador muzu. Ekvador'un muzu meşhur ya.
Biri yenecek sonuçta, maç bu.
Kamerun mu yoksa?
Dur bak.
Kalecisi olan takım al. Meksika'yı al. Kamerun al.
En iyisi Japonlar.
Aynen.
<laughs> En iyisi.
Final maçı.
Bu iş olacaksa Japonya ile olur kardeşim.
En iyisi Japonlar.
Adam Souza hazırla 5 jetonu.
Hadi. 5-0 mı olacak?
4-0'dan 5-4 yapar bu adam. Yeter ki inansın.
Hadi Wendel.
Bilal'in yapmışlığı var. Hiç ilk golü atamadı ki. Bir ilk golü atsan bir şeyler olacak.
Kim?
Sen?
Bilmiyorum da ben sanki ısınamadım ama.
Adam daha çok oynuyor tabii ki.
Uyuyorsun, ayakta uyuyorsun.
Sen bu aralar fazla gelmiyorsun. Aha penaltı nerede hoca?
İşte. Fazla kandırdı.
<laughs> Buna boyaydı lan. Çok güzel.
Ben bu aralar fazla gelmiyorum o yüzden.
Bir şey deneyeyim dedim, olmadı.
Sen dene dene.
Artistik goller atacağız Yusuf.
Senin cezayı kesecekler şimdi.
Yusuf biz aha.
Sen dene kardeş.
Fantazi peşindeyiz.
Senin cezayı kesecekler.
<laughs> Yok ya daha.
Atar mıyız o tane?
Nasıl geçmiyor lan o top? Aha.
Normal vursan ayağında şey, top düşmüş ayağından oluyor. Ben normal şut çektim orada aslında ama.
Nasıl geçmiyor ya? Çok ilginç.
Brezilya'da
Gel.
Aha.
Aha.
Ulan var ya uzaktan ne deniyorsun? Git ikiye atsana.
Ya ben biliyorum.
Bu adamın işi belli olmaz.
Ben de fantazi peşindeyim.
Ha.
<laughs> Bakma gerideyiz ama.
Ulan.
<laughs>
Aa!
Ben de fantazi peşindeyim.
Döner maç burada.
Ben de fantazi peşindeyim.
O nasıl oldu lan?
Ha ha.
Defansa bak ya, bir uzaklaştıramadım.
5 ya olmaz ya, ne olacak?
Ne balı bu Bilal?
Abi.
5-0 ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Daha olmadı 5-0. Belli olmaz.
Gel oğlum. Geliyor.
Aha.
Free kick.
Aha. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet.
Tebrikler.
Bir iki golü daha.
Tebrikler ha.
Eline sağlık.
Tebrikler.
Tebrik ettiler birbirlerini.
İyi miydi Bilal? Geriden geldim.
Yapacak bir şey yok.